Yusuf'u buraya, yumruk havaya.
Lucifer buraya, oyna havaya.
Yusuf'u buraya, yumruk oyna havaya.
Lucifer buraya, oyna havaya.
Yusuf'u buraya, oyna havaya.
Lucifer buraya, oyna havaya.
Yusuf'u buraya, oyna havaya. Yusuf'u gelsin.
Lucifer, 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 Lucifer buraya, oyna havaya.
Yusuf'u, Yusuf'u, Yusuf'u.
Buyurun canım, kime bakmıştınız?
Abi biz, biz bir duyum aldık Karanlık Efendisi Yusuf'u burada diye.
Kim?
Karanlık Prensi Yusuf'un Efendimiz.
Lan senin karanlığında presisini presisini siktir lan! Astım oğlum işte oradan oraya geldi.
Oğlum. Get the fuck up, fuck you. Get the fuck up, fuck you.
Fuck you nedir gülüm? Lucifer buraya, oyna havaya.
Buraya, oyna havaya.
Lucifer buraya, oyna havaya.
Yusuf'u buraya, oyna havaya.
Lucifer, Lucifer, lü lü lü.
Buraya, Yusuf'u.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ise her zamanki gibi efsane bir videoyla karşınızdayız.
Bugün arkadaşlar çok güzel, bir o kadar da eğlenceli, mükemmel bir video çekeceğiz arkadaşlar abimle beraber. Efsane bir video olacak. Süper bir video olacak arkadaşlar. Ee, bu videomuz e, güzel bir video olacak arkadaşlar ve her zamanki gibi olabilecek sorunlara karşı, çıkabilecek aksiliklere karşı Ferhat ile Aslı burada güneş olduğundan dolayı bu sefer arkamızda e, yerlerini aldılar. Protokol hesabı arka taraftan izliyorlar bizi.
Roger.
Arka taraftaki locaların girişleri beş yüz lira.
Bunlar...
beş yüz lira. Eğer fazla e, bir miktarda girmek isteyenlere indirim yaparız.
Evet.
yedi yüz elli sekiz yüz elli civarı.
Roca'ya bedava mı alıyor sağlık heyeti?
Loca, loca ha tabi sağlık ekibimiz kendimizin olduğu için bedavadan geçebiliyorlar.
İzleyiciler?
Aa, izleyiciler ücretli olabileceğine yedi yüz elli sekiz yüzde arasında değişiyor. İndirim yaparız böyle çok güzel e, böyle yağlı bir indirimimiz var, yağlı kazık indirimi.
Grup indirimi, öğrenci.
Onlar, o, onlar da bin elli iki bin ile arasında değişiyor. E, arkadan izlemek ayrı bir şey.
Evet. Hasibe teyzemizi konuk...
Şimdi bu adamı bir arkadan görmek var, bir önden görmek var.
Evet. Şimdi Hasibe teyzemizi konuk edecek miyiz?
Hasibe teyzemize geleceğiz.
Ona benim sorularım da var. Nasıl yapacağız onu?
Karşılıklı <laughs> oynayamayacağın için.
<laughs> Tamam, evet. Hasibe teyzemize sen sorarsın.
Evet arkadaşlar ve yine her zamanki gibi yanımızda olmaktan büyük büyük zevk aldığımız, onsuz olamadığımız bir e, teyzemiz, canımız, ciğerimiz, parçamız, ayrılmaz e, bir parçamız. Bir arabanın hani e, nasıl ki bir motor yağı, bir benzini olmadan o araba çalışmıyorsa bizim de bu kanalımız o olmadan çalışmıyor, o olmadan olmuyor. E, Hasibe teyzemiz yanımızda.
Sağ olun evladım.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Sizin başınıza çok eli marifeler gelmiş. Çok kötü şey sahneler çok kötü e, e, zamanlar yaşamışsınız. O Ekrem kastı, stüdyoyu basmış herhalde.
Evet, öyle bir anlar yaşadık teyze.
E, size de bir şişe mi çıkartmış, şişe mi çıkartmış? Bu ne demek oluyor bir söyleyin.
Vallahi hala delik taraflarım var yani, açılmış taraflarım var. Onları kapatamadım ne yazık ki, onlar açık.
Yani bir şeyler pamuk falan sıkıştırdık oraya kadar.
Ekrem'in böyle yapacağını hiç tahmin etmiyordum.
Vallahi teyze şimdi yani bak burada sana karşı şeyim yaşından ötürü, seni sevdiğimden ötürü sana bu şeylerde yani güzel davranmaya çalışıyorum. Eğer bir başkası olsaydı, bir başka bir benden benim yaşlarda veya benden biraz daha büyük olsaydı, çok yaşlı olmasaydı yani öyle sen amına koyayım kocalarını da mı buraya getiriyorsun, kapatmalarına seninle uğraşacak mıyız diye bir tane kapatırdım patlatırdım yani. Ama teyzemiz yani ne E, yapıyor bir şeyler.
Ne dediniz ona?
Şimdi teyze nasıl buraya geldi, buradan kim, buranın yerini nasıl öğrendi bilmiyoruz Ekrem abi. Herhalde izlediği videolardan ötürü falan buranın yerini saptadı.
Ha bu e, ben şey orada bir şey şey yapayım, benim yüzümden olabilir. Çünkü ben ben evlenmeden ayrılmadan önce bu yerin adresini vermiş olabilir.
Sen mi söylüyorsun teyze? Niye yapıyorsun teyze böyle şeyleri? Biz seni seviyoruz diyoruz.
<laughs> Ama sizin de hak ettiğiniz bazı duyumlar var.
Ama teyze adam öldürmeye geldi bizi ya. Ve o zaman da yani kimse yoktu. Seni anons edecekken o melune geldi. Melune e, gelince
Siz beni çıkarttığınız için bu piyasaya, siz etelediğiniz için çocuğa oldu, siz hak ettiniz, size dövdüm.
ya teyze e, çıkardık da kötü mü oldu? Şimdi paraya para demiyor anasını satayım. Öp beni, ye beni teyze beni, erit beni teyze, pişir beni, e, ondan sonra kaynat beni falan. Bu gibi dizi, filmlerde yer alıyorsun yani.
Ya öp beni ye beni teyze, üç titrettin beni teyze filmini de çektik ve onun en son dizi versiyonunu da yapacağız.
Ha, parayı buldun ona ondan sonra her bir tarafın e, böyle ondan sonra kazanıyor ne diyorsun? Sonra da gelmişsin niye böyle, niye şöyle?
Bir de bir de ben ne derler o, video, o videoyu da izleyeceğiz, iz, izleyeceğiz Hasan. Ne derler? Öyle bir şey mi duymadım sen arkadaşlarınızdan dolayı ne derler? E, e, şöyle bir şey sormuş size. Ne derler? Kasım'a Hasibe'yi tattınız, sattınız mı? Diye şöyle bir şey demiş size, doğru mu?
Kim? Ya ya biraz tabii sürtüşmeler oldu. Ben dedim abi dedim bir şey yapmadım dedim. Ekrem abi seni seviyorum dedim. Sen çok güzel bir abimsin. Şerefsiz köpeğin önünde gidenisin dedim. Seviyorum seni dedim. Ama ona rağmen beni dövdü etti. Zor bela kurtuldu.
Ne o, yok biz
Patronumuz sağ olsun. Patronumuz araya girdi.
biz öyle bir şey yapmadığınızı demişsinizdir.
Evet.
Ya biz, biz Kasım'a ver, vermedik, kendi gitti dediniz mi?
Tamam o gibi kötü mahalli şeyleri o hatırlamak istemiyorum.
O videoyu da şuradan buradan izleyebilirsiniz.
He, orada bir dayak dayağa maruz kaldım.
Şey.
Ee, onları hatırlamak istemiyorum o kötü anıları.
Kasım çok kötü, Ke, Ke, Ekrem kötü yapmış size.
Bak teyzem bak kendi yavuklularına bir şey söyle. Kendi yavukluların buraya gelmesin. Nasıl ki biz kendi yavuklularımızı buraya getirip ee, şey yapmıyoruz.
Ya dur. Paris'ten şeyhi gelecek, dağıtacak burayı.
Ya teyze bırak şimdi o adamlar taramalıyla girerler arasında.
<laughs>
Olmaz teyze. Ama rehben emrukana burtukuci. Ende bora hasibe. Hasibe erdikute. Hasibe beni Hasibe beni mahvetti.
Ha bu arada.
Evime ocağım dağlandı. Paralarımı kaldı gitti kadın. Bütün zenginliğim mahvoldu. Ben kral şah.
Şahlardan gelirim. Hasibe nerede para çıkar parayı. Bunlarla uğraştım.
Ama bu arada benim kırıklarımla uğraşmanız lazım. Benim o kadar lira arıyorsunuz kanal.
Ya teyze.
Beş para vermiyorsunuz. Parayı da buldum diyorsun.
Ulan.
Filmlerden buluyorum. Sizin kanalda çıktığımdan beri para almadım.
Ulan teyze buraya çıkıyorsun yetmiyor mu? Buradan milyonlara ulaşıyorsun.
Benim karımı da çekeceksiniz kırık karımı.
Ee, ya teyze buraya bir kimseyi çağırma. Ha peki son zamanlarda gündemde bir yeni bir şeyler var mı?
Ha. Ha, o.
Seninle alakalı. Yeni şeylere gelelim.
Ha evet.
Atraksiyon, bunları seviyoruz.
Özelleri ha, evet. Şimdi film setinde ya beni öp beni teyze titrettim ve teyze filminde ha o, o sete geleceğim.
Peki set kamera arkaları nasıl geçiyor?
Evet, bak kameramancımız da gülüyor o kadar şeydi.
Tabii o da bu işlere karışıyor.
Evet, sette olağanüstü şeyler yaşanıyor. O, o üç filmde titrettim beni teyzede olağanüstü sahneler var ve olağanüstü film sekiz e, Haziran'da sekiz Haziran'da otuz Haziran'da sinemalarda filmimiz, gitmenizi gitmenizi de istiyorum. Şimdi kamera arkası olağanüstü şeyler oldu.
Nasıl anlaşıyorsun oradaki insanlarla?
Arkadaşlarımızla, set arkadaşlarımızla gerçekten iyi ses kaydı. Ay, set arkadaşlarıyla gerçekten iyi anlaşıyor. <laughs> Ondan soracağım. Ne derler? Bir tane partnerim var tabii ki, onunla açacağım. O partner benden biraz küçük çünkü teyze diyeceği için bana onunla epey bir anlaşıyoruz.
Ha.
O, o partnerle. Geçen gün şöyle mevzu oldu.
Yeni bir aşk bombası var mı? Yeni bir.
O benden küçük evladım yaşında.
Yok.
Oğlum film gereği oğlan ayrı.
Ama teyze sen, sen evlat mevlat tanımazsın. Yani senin için genç, yaşlı, maçlı bunlar fark etmez.
Geçen gün beni, benim yaşamda bir setten biri. Ondan sonra böyle bana aşık olduğunu söyledi. Allah Allah dedim, böyle şeyler olmaz dedim. Bu film setinde olmaz dedim böyle şeyler. Gerçek hayatta olabilir dedim de ama gerçek hayatta da sızlıyorlar. Bu filmdeki aşklar.
Tabii iş akış güzel, işlerde böyle şeyleri önemsemiyorum ama dışarıda yani olabilir. Dışarısı benim kendi hayatım olduğu için orada
Ben peki yüz vermedim. Benim gözüm benim ne derler gözüm yüksek yerde, yapımcılarda, şeklerde.
yönetmenle hiç yapımcılar aralarında bir şeyler var teyze.
Yok hiç, hiç yok. Sen arkadaşlarıma özel ilişkilere girmek istemiyorum.
Oralarda
O girmek istedi beni istemedi. Benim gözüm yüksek yerde. Ne yapayım o için? Ben şahlandım zaten.
şehle peki aran
Ama bana yüz vermedin diye ne yaptı? Pompalıyı çıkarttı. Seni asıl seni bana yüz vermedin diye toprağa üç dört tane o da sıkmaz mı? Onun yüzünden iki ay hastanedeydim.
Ya ben bu kadında ben anlamadım, çok çok şeyleri var da yani çözemediğim bir alay şeyleri var.
Onun yüzünden perişan oldum. Yapımcıyla konuştum, onu filmden attırdım. Toprağa üç dört tane sıktı. Bak diyor ki bir de.
Teyze yanına korumalar alsana, korumalarla Şeyh Arabistan şeyhi vermiyor mu yanına korumalar?
Diyor ki onunla ayrıldık diyorum ya.
Yani
Dansözleri kafası, dansözleri baş, başını çektim. Onu da üç beş tokat attım diye neredeyse idam ediyorlardı.
yapma ya.
İşte ne derler? Ya benim olacak ya aynı şey gibi ne diğer Kasım gibi diyor ki ya benim orada ya kara toprağı tak tak.
Vallahi billahi popok, topuktan fena oldum.
Teyzemizin bu olayları tabi bizim içimizi burkan olaylar, içimizi şey yapan olaylar, kötü eden olaylar ama
Bir de bunları basında çok çarpıştırmışlar. Yüz verdi de yüz alamadı diye filan diye çok çarpıştırmışlar. Hasibe teyze yüz verdi, öbür de yüz verdi, en son anlaşmazlık oldu diye. Ben yüz kimseye vermedim. Basında çarpıştırmayın.
ya bunlara alışık olman lazım teyze işte yani bu gibi olaylar, bu gibi magazin şeylere alışık olman lazım. Teyzemizin başına geçen bin bin türlü olaylar var. Bunları yansıtmaya çalışıyoruz. Ee, teyzemizin geçen olaylarından.
Film, film yapıyorsunuz değil mi? Reytingler filan.
Ha be teyze, sen bizim reytingimizi yükselten insansın. Sen olmazsa reyting yükselmiyor. Evet, görüşürüz teyze.
Görüşürüz evladım.
Hadi yaylan.
Yeni başarılarınıza gidin.
Yaylan hadi bakayım.
Ya bu bu Latife teyze hadi şimdi bir şey demiyorum da iyice artık o yolun yolcusu olmuş.
Ya bu kadının işi iyi değil yani.
<laughs>
Vallahi bilmem.
Oğlum en son film setindeki ne derler o o birine de yüz vermedi topuktan sıkmış. Ya hakkı, hakkı şeyde Kasım da öyle yapmış ya benim o dünya senin. Ekrem zaten stüdyomuza bastı. Bunu kırklarında nereye çekiyor? At gitsin bunun.
Ya arkadaş önceden açıklamalar yapmıştık işte. Ee, gencisi yaşlısı teyzemize açık falan filan demiştik.
Hepsi geliyor.
Hepsi gerçekten geliyor. Genci yaşlısı demeden bir de bir alımı var, bir şeyi var, anlamadım. Bir kendi şeyi var.
Bu kim ya, bu kadında bir alım var.
Ne o çal...
Yüz vermedi mi? E, en son diyor ki benim o dünya kara toprağın olsun diye vuruyorlar bunu.
Hani bak hani bir insan bir kız olur, birine hem yüz verir hem de yüz vermez gibi yapar, oynar yani bak. Mesela burada kavga eder, hayır istemiyorum seni, sen git yanımdan falan filan filan falan filan, kavgalar mavgalar burada bağırışmalar.
O da mı öyle yapıyor? O da mı öyle?
En son şunu yaptı mı biter oğlan. Bak gidiyor ya.
Allah
Bak bunu yaptı bitti yani. Bu bütün kavga yok olmuş oldu. Ha bunu bu oğlana yaptın ya sen. Bu tamam peşini asla bırakmaz. O kavga onun için yaşanmamış.
Ya benim siyah koltuk kara toprağın der yani en son. Evet arkadaşlar, videomuza geç, geçeceğiz. Güzel bir yarışma. Bu videoyu beğenirseniz abone olmayı, like atmayı, yorumda bulunmayı ve de en önemlisi, en önemlisi, en önemlisi paylaşmayı unutmayın. Yeni abonelerle, önceki abonelerle yükselmeye devam ediyoruz. Başlayalım.
Evet, videomuza bu efsane süper e, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Süper, süper.
Fena bir bir video olacak.
Fena.
Evet, paralarımızı alalım efendim. Ee, çalışma arkadaşım.
Paralar çektim. Duga, ruga, ruga.
Çalışma arkadaşım paraları ver. Yine bozuk paralarla ilgili bir yarışmamız olacak arkadaşlar. Mükemmel bir yarışma olacak. Tamercan atacak e, bozuk paraların üçünü de biz havada dizlerimizin üstünde yakalayabilirsek kazanacağız. İki turlu bir yarışma olacak arkadaşlar. Efsane bir video olacak. Mükemmel bir yarışma. Videomuza, yarışmamıza geçelim. Dil esmayli murra, dil esmayli murra.
Ariyaneri, pariyaneri, parare geri, romare gari. Evet. Güzel bir yarışma olacak. <laughs> Mükemmel bir yarışma. Dizlerimizin üstünde çöküyoruz arkadaşlar. Tamercan elindeki parayı bize atma suretiyle atacak. Kim e, daha da erkenden o parayı kaparsa kazanacak. üç tane paramız var. üç bozuk paramız var. Onları e, rakibinden önce kapan kazanacak arkadaşlar. İki turlu yarışma. Abim zaten kendine güvensiz bir yarışmacı olduğunda hiç alakası yok. Kendisi El Arabiye Murtukari Burdiyiri El Hüseyin El Cabbar. El Hüseyin El Cabbar Murtukari Dubai'de yaşıyor. Kendi yarışmaya katıldı. Sevindi, yarışmamız onu mutlu ediyor. Ama ve lakin para kazanamadığı için bir o kadar mutsuz bu yarışmada. Murtukani El Cabbar kurdu e, Hüseyin'i e, mutsuz, mutsuz, tokadı yiyecek, mutlu olacak. <laughs> Evet, hala Tamercan. Hadi bize dedem e, Tamercan işte atacak.
Ya tam ortamıza kadar gelsin yani şöyle.
O, ona, o çocuğa karışma. O nereye atarsa atacak havadan, biz kapmaya çalışacağız tabi ortalarımızda.
Şöyle ay.
Yani uzaya atmak suretiyle gezegen Jüpiter'e falan ulaşamayız.
<laughs> Tabii.
Kendi e, e, şey çevremiz içinde olacak. Evet Tamercan.
Evet.
Tabi dedemin yine duaları var. Dedem nenem arkamda. Dedem yardım ediyor bana. İnşallah dedemin yardımlarıyla kazanacağım. At bakalım.
Hadi bakalım.
üç, iki, bir at. Aha. <laughs> Dede sağ ol dedem. Torununa yardım ediyorsun dede. Hop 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 bir kere daha. Bir kere atıldı kazanıldı.
<laughs> At diye.
Evet. Birinci bozuk para bende. Şu burada dursun ki elim rahat. Evet.
Evet.
Güzel at Tamercan.
Tamam.
üç, iki, bir at. Ya beni karışamaz. Amına koyayım.
Bir, bir,
Nereye sadaka mı veriyorsun lan? Şöyle veriyorsun ağzına sıkıyorum. Havadan böyle atacaksın güzelim. Allah bu ne demek ya? Şöyle veriyor ya. Bu ne anasını satayım? Adamın avucuna verdir resmen. Delirtme beni. Yine bir daha yap.
<laughs> İyi, tamam.
Hadi neyse. Güzel at. Bu bana.
Ya atamıyor bu Özgür.
Kaç oldu? iki bir.
Kibir de atamıyor bu ya.
Ee, evet. İki tane daha bozuk para veriyorum.
Her şey mübah.
Üçe gelen kazanacak. Üçe gelen kazanacak.
Ben vereyim boz paramı.
Yok. E, güzel at Tamercan. Böyle yavaş değil. Güzel. Yukarıya at. At biz kapalım. Ya.
Ya ama bu
Tamam.
O, o tarafa gitti, o
atamıyor, atamıyor ya.
Elime gel. İlk benim
tarafa gitti.
İyi de atamıyor, yanımıza geliyor atıyor.
elime gel. Oğlum. Ya bu ne ya? Oradan sallasana parayı bize.
Sayılmaz Özgür, üç oldu bu.
Şöyle salla.
Bu iyi az.
Ben aldım. Birinci tur benim. Ben aldım mı alırım.
Ama yanlış atıyoruz.
O beni ilgilendirmez. Bana ne? Turda ben kazandım kazandım. O şeyin e, yer, kameramanın o atma şekliyse öyle. Ama e, öyle şey atma, yavaş atma. Şöyle olduğun yerden at ya, salla ya ortamıza.
İyi, tamam. Hadi.
Yukarıya doğru, ha var zaten cebinde. Evet, ikinci turdayız arkadaşlar.
Hı.
Birinci turu kazandım. Ee, El Esbere Gubbedu. üç, iki, bir başla.
Hadi lan.
Bu sefer de atamam.
Oğlum şöyle olduğun yerden güzel bir şekilde yuvarla ya.
İşte attım ya.
Yavaş atıyorsun Tamercan.
Tamam bir sıfır.
Senden şunu istiyorum.
Yani bir, bir, bir tane daha ver.
Al şunu da.
Tamam şunu istiyorum senden. Şu.
Ha, al.
Kapışalım yani. Şöyle yiyelim birbirimizi. At şöyle güzelce ya. Evet. Haha, havada pençe böyle kartal.
Hmm. Hadi.
Özel hocalarda çalıştım böyle. Kartal eğitimleri aldım.
Hadi ha, iyi at.
Kaç? Ee, bir bir mi?
Bir bir.
Evet. ikinci tur. Hadi lan. iki bir.
İki bir.
Ver, evet paraları ver çocuğa. iki bir.
İyi at Amerika, kapışamıyoruz ki
Başka bozuk paramız olmadığından.
İyi
senin yüzünden.
Başka.
atıyorum ya.
Evet iki bir.
Dur bir dakika.
iki bir. Güzel at şöyle ya. Az siktir lan ah be.
Üç bir yendim.
üç bir. İkinci turda o aldı. Şu an arkadaşlar final turu.
Evet, final.
Final turu altın top.
Altın top.
Burada üç bozuk parayı atan kazanacak.
At.
Tamercan şunu güzel bir şekilde bak ben mesela adama atıyorum.
Son son kaç? Bu üç kere bunu.
Bu final turu.
Bunda üç kere tutar.
Evet üç kere e, bozuk parayı alan kazanacak. Ben adama atıyorum bak şu. Havada kapışalım.
Bak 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 işte böyle.
Bak bu. Olduğun yerden sallaya.
Allah.
İşte zaten.
Böyle yanına gelip de böyle suya para bırakır gibi bırakma.
Aa, yine atarsın. Şöyle tutuyorsun kamerayı, şöyle atarsın.
Son dileğim. Son dileğim. Ee, yeni bir yeni bir ev sahibi. Aa, bıraktım parayı. Parayı bıraktım. Bu değil yani. Tamam mı? Dilek tutar gibi değil. Elinden savur ya, yukarıya doğru atlayalım, pençe böyle. Kartallar gibi, kaplanlar gibi savaşalım yukarıda. Evet.
İyi tamam.
üç, iki, bir. Güzel at. Anasını satayım. Güzel at. Evet.
Bir sıfır.
Al.
Evet. Hadi <laughs> oğlum dur lan. Ay ya böyle bir şey yok. iki bir diyeceğim ya.
Hayır atıyorum.
dört sıfır oldu. Oğlum üç. E beni dinle, komut veriyorum. üç, iki, bir at.
İki sıfır.
Ya bir gitar kardeş amına koyayım. Bu çocuğu benim araya bahsederim. Hep bunu atıyorsun, bu tarafını atıyorsun.
Ya, hayır da adam adam şöyle dokunduruyor, o tarafa gidiyor.
Ya oğlum böyle narin şeyciler gibi olur mu ya?
Atamazsın. Atamaz ki bu.
Böyle para veri atma olur mu? Sana şöyle at diyorum, kapışalım diyorum, bu diyorum. Sen adama geliyorsun şöyle yapıyorsun. <laughs> Ya bak geberteceğim sizi. Neyse evet. <laughs> Her halükarda abim kazandı. Yine de atma şeyleri biraz Tamercan'ın böyle değişik bir şekilde olsa da sanki şeyde eğitim görüyor böyle.
O benim stilim.
Belinizi biraz daha ince kırarak şöyle. Evet. Yürüyoruz. Yürü. Aha, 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 hocam! Hocam! Takıldım düştüm ya. Hocam ne olur bir şey yapın. Düştüysen düştün. Ne yapalım? Gerisini alacak halimiz yok senin. Kalk yürü. Allah Allah. Karıya bak ya. Hocam aa. Aa yapacaksan niye geldin? Başka bir model yarışmasına çıkaydın.
Dil esmayayli murra murra, dil esmayayli murra.
Ve de hala bir ringa ringa.
Muhteşem bir yarışma oldu. Ne kadar da hile hurda karışımı bir şey de olsa dedemin dualarıyla geldim.
Evet, iyidir.
Dedem birinci turda yardım etti. İkinci tur karışık oldu. Bu adamlar kendi aralarında ona vermeler falan filan, parayı ona atmalar. Bunlar yani e, hiç kabul edilecek bir şey değil de. Hadi neyse yani bunu değiştiremeyiz. Kazanan, kazananın sonucu değiştirilmez. Abim kazandı. Kalk kalk. Jürinin karşısındasın. Dedirtme beni.
Evet arkadaşlar, ben kazandım.
Evet, e, kazandı. Bir şeyler yaparak da olsa kazandı yani. E, bu güzel bir yarışmamız oldu arkadaşlar. Mükemmel ötesi bir yarışma. Süper bir yarışma. E, Tamercan attı, şey yaptı, kapıştık biraz. Ee, ne kadar da böyle yani değişik bir şekillerde atsa da oldu. Yine abim kazandı. Bu efsane yarışmamıza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ee, evet, çok güzel bir yarışma oldu.
Eklemek istediğin yavrucuğum.
Ben iyi, iyi oynadığımı düşünüyorum kazanarak. Tabii ki atışlarla ilgili bir sıkıntı var. Evet, Tamercan hem tutup hem kamera tutup hem de atması zorlandığı için yine iyi atabilirdi. Olsun, yine ben kazandım. Bu böyle oldu. Diğer yarışmalarda yüzün yüzü mutlaka görecektir arkadaşlar. Hepinize şimdilik hoşça kalın. Gelecek yarışmalarda görüşmek üzere.
El Murdar Kurtugal Hüseyin Cebbar Hatta Aziye. Erqa burada bu.